Merhaba. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve sürekli olmayan fonksiyonunda fx eşittir 4 eşitliğini sağlayan farklı x gerçel sayıların toplamı 4 olduğuna göre b bölü a oranı kaçtır diyor. Şimdi bu durumlarda zaten x eşit değildir 1 için fonksiyonumuz doğrusal fonksiyon verilmiş. Dolayısıyla fx eşittir 4 olan bir tane değer olur. Burada. Bir tane de ikinciden gelecek. Gelme ihtimali var. İki tane. İki tane değerimiz var bizim. Şimdi nereden biliyoruz? Biz bilemeyiz. Değil mi? X eşittir 1 olduğu zaman belki f1 eşittir 4 de olur. Yani çünkü toplamı dediğine göre olabilir. İhtimal dahilinde. Dolayısıyla A burada 4 olması gerekir. Yani x eşittir 1 olduğunda A oluyor ya. A burada 4 olması gerekir. Bu bir. İkincisi x eşit değildir 1 için ben bunu kullanacağım. Burada da 4x artı b eşittir 4 olur. Böyle bir şey var. X eşit değildir 1 için hangisi olduğu için bilmiyorum ben. Bilemem bunu yani. Bu durumda x eşittir b eksi 4 bölü 4 olur. B eksi 4 bölü 4. Yani burada x gerçel sayıların toplamı 4 olması gerekiyordu. Doğru mu? Yani o zaman bir tane gerçel sayımız 1 olduğu için diğer gerçel sayımız 3 olması lazım. Çünkü 3, 1 daha 4 yapar. Demek ki bu 3'e eşit. Olsun. 3'e eşit olsun. Eşittir 3 olacak. Neden bunu anladık? Sağlayan x gerçel sayıların toplamı 4 diyordu. Biz bir tanesini 1 aldık. Diğeri 3 olması gerekir. O zaman b eksi 4 eşittir 12. Bu durumda 4'ü karşı tarafa atarsak b eşittir 16 olur. Bize ne soruyordu bu adam? B bölü A oranını. B'yi 16 bulduk. A'yı da 4 bulduk. Eşittir 4. Cevabımız E şıkkı. Yani burada yapacağımız başka bir şey yok. Yani toplamı diyorsa iki farklı olması gerekiyor. O zaman da x eşittir 1 için bu olur. A buradan 4 çıkar ve buna binaen x eşittir 1 ise diğer kökümüz 3'tür.